Merhabalar, ben Maya Muradova. Detoks ve kilo kontrol programına Şakir Gürer sayesinde katıldım. 20 yıldır tiroid rahatsızlığım var. Önceden ne yaparsam yapayım hiçbir şekilde kilo veremiyordum. Aksine kilo alıyordum. Detoks ve kilo kontrol programı, zayıflama programında 30 günde 10 kilo 300 gram verdim. Tabii ki bu programda yalnız değildim. Başta Doktor Serdar Hakan Çiftçi olmak üzere yüksek eğitim hemşiremize Nezaket Ünal'a, diyetisyenimiz Gülseda Tanrıverdi'ye, yüksek eğitim diyabet hemşiremiz Ayşe Durmuş'a çok teşekkür ederim. Diyetisyenler tarafından menülerimiz hazırlandı. Menülere uyarak ve egzersizlere uyarak tabii ki de bu sonucu elde ettim. Şu anda eskisine göre daha çok enerjiliyim. Sabahları dinç kalkıyorum. Çalıştığım zaman da yorgunluğumu hiçbir şekilde hissetmiyorum. Tabii ki de mutluluğumu Dip Dalgaları yöneticilerimize ve özellikle Suzan Özcan'a borçluyum. Ne kadar teşekkür etsem de azdır. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. Maya Muradova.